Çok değerli hocalarım, Füsun Sokullu ve Hüseyin Hatemi hocalar, çok değerli meslektaşlarım, sevgili öğrenciler, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının açılışına hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve selam, saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Geçen yıl küresel salgın ve büyük depremden uzak, sorunsuz bir akademik yıl geçirdik. Bu yılda öyle olmasını temenni ediyorum. Sayın meslektaşlarım, sevgili öğrenciler, bu yıl Y K S ile beş yüz dokuz, Hamburg Ortak Lisans Programı ile on, Saraybosna Ortak Lisans Programı ile on üç öğrenci kayıt yaptırarak toplam beş yüz otuz iki yatay geçiş, lisans tamamlama, Erasmus değişim programı ve benzeri yollarla gelenlerle altı yüz yirmi sekiz öğrenci fakültemizin birinci sınıfına başlamaktadır. Yeni öğrencilerimize yüz kırk dördüncü devre öğrencileri olarak aramıza hoş geldiniz diyoruz. Bir yandan da gidenler var. Bu dönem altı yüz doksan bir öğrencimizi mezun ettik. Onlara da yolunuz açık olsun diyorum. Öğretim kadromuza gelince toplam iki yüz otuz sekiz öğretim elemanımız vardır. Bunlara görevlendirme ile gelen elli yedi araştırma görevlisi de dahildir. kırk altı profesör, otuz beş doçent, otuz doktor öğretim üyesi, bir öğretim görevlisi, yüz yirmi altı araştırma görevlimiz vardır. Araştırma görevlilerden, görevlilerinden yirmi ikisi doktor araştırma görevlisi görevlisidir. Hocalarımız, idari çalışanlarımızla koca bir kurum olarak hepimiz daha iyi bir eğitim, öğretim için hizmetinizdeyiz. Fakültemizin Türkçe programıyla birlikte Almanca eğitim yapan, Hamburg Üniversitesi ile İstanbul Üniversitesi diploması veren Hamburg programının yanına bu sene Uluslararası Saraybosna Üniversitesi ile imzaladığımız protokol uyarınca İngilizce eğitim yapacak Saraybosna programı da katıldı. Hızla küreselleşen ve küçülen dünyamızda bu programlarla gelişmeleri takip ediyoruz. Sevgili öğrenciler, fakültemizde uzun yıllar Roma hukukunu okutan meşhur hocamız Profesör Doktor Ziya Umur, bin dokuz yüz seksen yılında bu fakülteye başladığımızda bu amfide ilk derste bize şöyle demişti.
Siz dünyanın en şerefli mesleğini icra etmek için bu fakülteye geldiniz. Sizi kutluyorum. Ben de bu sene aramıza katılan öğrencilerimize aynı şekilde seslenmek istiyorum. Siz dünyanın en şerefli mesleğini icra etmek için bu fakülteye geldiniz. Sizi kutluyorum. Bu fakülte evimizdir. Evimize sahip çıkalım. Evimizde bir aksaklık varsa tüm iletişim kanalları yedi yirmi dört açıktır. Bize müracaat edin. Sesinizi duyuramazsanız, sonuç alamazsanız o zaman şikayet edebilirsiniz. Yüzyılı aşan, bir buçuk yüzyıla yaklaşan üniversitemizin, fakültemizin imajı üzerine titreyelim. Çünkü bu kurumların itibarı aynı zamanda bizim itibarımızdır, sizin itibarınızdır. Değerli öğrenci arkadaşlar, öğrenmenin anahtarı merak etmektir. Merak edeceğiz, merakımızın peşinden gideceğiz, merakımızın körelmesine izin vermeyeceğiz. Merak etmek, öğrenmek arzusu insanı, toplumu, ülkeyi geliştirir, ileriye taşır. Merakımız kadar öğrenebiliriz. Çocuk merakını hep koruyalım. Aklımıza doğan soruları cevaplamaya çalışalım. Onları bir yana itmeyelim, onların peşinden gidelim. Değerli meslektaşlarım, sevgili öğrenciler, geçen yıl Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılını kutladık. Bu yılda fakültemiz yakın zamanda çıkacak Cumhuriyet'in yüzüncü yılına ithaf ettiği bir armağan kitabıyla kutlamaya devam etmektedir. Aynı zamanda iki bin yirmi sekiz yılı fakültemizin kuruluşunun yüz ellinci yılı olacaktır. Onu da bir dizi etkinlikle kutlama hazırlıklarına başlamış bulunduğumuzu bildirmek isterim. Bu konuda hocalarımıza, hocalarımızın önerilerini ve katkılarını bekliyoruz. Fakültemizde bir süredir tamir işleri yapılmaktaydı. Şu sıralar inşaat ve tamir işleri tamamlanmış bulunmaktadır ve bunun sonucunda zemin katta altı salon oluyor. Ee, kullanabileceğimiz yeni alanlara kavuşmuş bulunduğumuzu memnuniyetle duyurmak istiyorum. Sevgili öğrenci, öğrenciler, geçenlerde bir arkadaşım ilk ve orta mekteplerin açılması sebebiyle öğrencilere başarı dileyip sonra da başarıdan kastettiği şeyi belirtti. Önemli bulduğum bu görüşleri biraz düzenleyerek sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşıma göre başarının ölçütleri bir. Selamlaşabilmek. Birbirimize günaydın, iyi akşamlar, selam, selamünaleyküm ve benzeri selamlama ifadelerini yöneltmek.
İki, yeri geldiğinde teşekkür edebilmek. Üç, gerektiğinde özür dileyebilmek. Dört, okuma yazma ve dört işlemi yapabilmek. Bunları sağladığımızda toplumdaki pek çok sorun kendiliğinden çözülecektir. Bunlara birbirimize karşı güler yüzlü olmayı da ekleyebiliriz. Gerçi az evvel saydıklarım gerçekleşirse birbirimize karşı güler yüzlü olmaktan başka bir sonuçla karşılaşmayacağımız tabiidir. Değerli arkadaşlarım, yola çıkarken iddialı olmalısınız. Dünyanın sayılı, tanınmış, görüşleri merak edilen hukukçuları arasına girmek için yola çıkmalısınız. Hukuki anlayış ve görüşlerinizle sadece ülke içinde değil, ülke dışında da tanınmak için yola koyulmalısınız. İçinizden bu nitelikte birçok arkadaşınızın çıkacağına eminim. Ta başta böyle bir gayeyle yola çıkarsanız hedefe varmak işten bile değildir. Çünkü bu hedef sizi disiplinli bir şekilde çalışmaya alıştıracaktır. Sizin elinizden tutacak, geliştirecek, ilerletecek, insan kılacak olan da her fırsatta söylediğim gibi disiplinli, düzenli, devamlı çalışmaktır. Memleketimizde de dünyada da sorun çok. İnsanın olduğu yerde sorun, sorunun olduğu yerde de o sorunlara çare olacak hukuk sistemleri vardır. Zaten hukukçu olmak, hukukçu olarak bizim varlık sebebimiz de bu sorunlara çözüm bulmaktır. Aksi takdirde böyle bir meslek olmazdı. O sebeple mevcut olan sorunların çözümünü de başkasından beklemeyip kendimiz gerçekleştireceğiz. Konuşmamın burasında açılış ve uyum programımızda açılış dersiyle size hitap edecek, bugün emeklilik hayatına geçmekte olan Hukuk Sosyolojisi ve Felsefesi Anabilim Dalımızın Başkanı, kıdemli hocası, İstanbul Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün uzun zamandır müdürlüğünü yapan Profesör Doktor Yasemin Işıktaç'a hem bugüne kadarki hizmetleri için hem de bugünkü açılış dersinde üstlenmesinden dolayı teşekkür ediyorum. Kendisine sevdikleriyle birlikte sağlıklı, verimli, huzurlu bir emeklilik hayatı diliyorum. Boş durmayacağına eminim. YouTube'daki Perşembe mektuplarını göndermeye devam edeceğini biliyorum. Küçük bir uyum programımız var. Biraz sonra dekan yardımcımız, doktor öğretim üyesi Ali Adem Yörük ve doçent doktor Abdurrahman Savaş, fakülte tarihi ve hukuk öğrenimi konusunda size ilgi çekici sunumlar yapacaklar. Çok ilgiyle ta- takip edeceğinize inanıyorum. Bu arada bahçemiz ve çevresi tarih ve kültür kokuyor diyebiliriz. Derslerimizi takip ederken, derslerinizi takip ederken Bir yandan da bahçeyi, çevreyi tanımanızı isterim. YouTube'da bahçeyi tanıtan bir videom var. Fakülte tarihi hakkında da bir yazım var. Onları da bulup izleyebilir, okuyabilirsiniz. Bahçe demişken Süleymaniye tarafında çok zengin bir hukuk kütüphanemiz bulunduğunu da haber vermiş olayım. Orası hem ders çalışmak için hem hukuki konular hakkında bilginizi arttırmak ve hukuk anlayışını geliştirmek için yararlanabileceğiniz çok önemli bir kaynaktır. Sözlerimi tamamlarken siz öğrencilerimize, hocalarımıza, bütün mensuplarımıza çok çok başarılı bir eğitim, öğretim yılı diliyorum. Hoşça kalın.